Abim merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gel iki laflayalım. Bu tecrübeden istifade etsen halkımız.
Tecrübeli oldum ne biliyorsun ya?
Abi saçlara bak, ağartmışsın sen saçları. Tecrübe her halinden belli.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Yani yılların şeyi var üzerinde.
<laughs> Yılların eskitemedi.
Hayat tecrübesinden bahsediyorum yani.
Peki, teşekkür ederim.
Yok mudur efendim? Yaş kaç? 43 falan mı?
Ey 45.
45. Ya bak. Neyse. Artık bir çay kahve ısmarlarsın bana. Değil mi?
Ismarlarım, buyur.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hayat nasıl gidiyor efendim?
Hayat abi bildiğin gibi gidiyor.
Nasıl bildiğimiz?
Herkesinki nasıl gidiyorsa bizimki de aynen öyle gidiyor.
Abi herkes farklı biliyor hayatı.
Öyle mi?
Herkes aynı bilmiyor.
Peki o zaman %70 gibi diyelim.
%70 nasıl? İyi mi?
O çok süper abi.
Süper.
Tam süper.
Süper. %20-30 sürünüyor.
%20 onlar sürünüyorlar abi.
Onlar sürünüyor.
%30. %70 de tepelerde geziyor.
O %20, %30 sürüyor.
Ama tersi tabii benim söylediğimi.
Öyle mi?
<laughs>
Aa. Ama
Ama ben öyle söylemiyor muyum?
değil mi? Öyle tersi diyorsun. Hani ben de diyecektim ki hani %20, %30'umuz sürünüyor ya. Onların hayat şartlarını da düzeltsek.
Vallahi birazcık tersi olsa daha iyi olur. %30, %30'un şeyini biraz aşağıya çeksek de o %70'i yükseltsek.
İşte bizim meselemiz burada halkımızla konuşurken gelir düzeyi yüksek olan insanlardan ziyade dar gelirli vatandaşlarımızın halini soruyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Nedir efendim bu dar gelirli vatandaşlarımızın durumu? Ekonomik durumlar.
Yani söylenecek laf yok abi. Herkes aynı şeyi görüyor, ediyor.
Peki bunun
Ama bunun nasıl söyleyeyim, nesini söyleyeyim yani?
sebeplerini neye bağlıyorsunuz?
He, iktidara bağlıyorum abi. Çok tabii.
İktidara.
İktidara.
Şimdi bir kısım vatandaşımız diyor ki iktidarla bir alakası yok. Pandemi, deprem, savaş, bunlardan dolayı sıkıntı. Dünyada kriz var diyorlar. Bizde de var diyorlar. Normal, iktidarın bir suçu yok burada diyorlar.
Hangi dünyanın hangi memleketinde kriz varmış abi?
Öyle Amerika'da 50 milyon sokakta yatan insan varmış abi.
<laughs> O Amerika'daki 50 milyon insanın ondan sonra en kötüsü bizden iyidir. Bizim kötülerimizden iyidir abi. Anlatabiliyor muyum?
Onların niye sokakta kaldığını bilmezler zaten.
Ha, bilmezler tabii.
Bilmezler. Onların para aldıklarını da bilmezler devletten.
Bilmezler abi. Hiçbir şey bilmezler onlar.
Ne olacak peki böyle 2024'ten beklentiniz nedir efendim?
Bugünkünü aramayalım da 2024'te bugünkü durumumuzu aramayalım.
Arar mıyız sizce?
Ararız abi.
Arar. Siz emeklisiniz.
Ararız maalesef. Ben emekliyim, evet.
Yıllar var tabii. Yani 45 yaşında olduğunuza göre yıllar önce emekli olmuşsunuzdur.
Daha bayağı oldu yani.
Hı.
Bayağı emekli.
Nedir maaş durumları?
Maaş durumları fevkalade, emekli maaşım iyidir. Neye göre iyidir? Asgariye göre iyidir. Mesela onlar 7500 alıyorsa ben 9000 lira alıyorum abi.
9 mu alıyorsunuz? Ben çok daha yüksek alıyorsunuz sanmıştım ya.
Evet, bayağı iyi alıyor. Evet, ben biliyorum abi. Ama hani ne söyleyeyim? Ta 1900
Kaç yıllık emeklisiniz efendim?
vallahi herhalde 40, 30 yıllık vardır abi.
30 yıllık, 30 yıl önce veyahut da 20 yıl önce bir emekli maaşınız ne kadar asgari ücret yapıyordu? Hiç baktınız mı o istatistiklere?
Herhalde yani tahminime göre en az iki misli oluyordu abi.
İki misli asgari ücret.
En az iki misli alıyordu.
Yani şu an diyorsun ki benim emekli maaşımın 23-25 bin lira civarında olması gerekiyor.
Olması lazım tabii.
Ama 9 alıyorum diyorsun.
Evet.
Nereye gitti abi bu? 9'un üstündeki rakam nereye gitti abi?
Valla uçtu herhalde abi. Nasıl söyleyeyim sana? Herhalde uçtu yani, anlamadan uçtu. Birdenbire uçtu.
Yani bir yanlışlık mı var burada?
Var abi de işte bizim halkımıza o yanlışı.
Hani biz yaşlıyız abi. Hani biz yaşlıyız, emekliyiz.
O bizim halkımızın yanlışlığı abi.
Yani paraya pula pek ihtiyacımız yoktur diye düşünmüş olabilirler yani.
Öyle mi oluyor abi?
Yani tabii ne yap?
Ama kendilerini öyle düşünmüyorlar abi.
Abi sanki kız arkadaşını takıp da bir kafeye mi gideceksin, sinemaya mı götüreceksin bu yaşta yani? Ne parayla ne işin olur abi senin?
Doğru söylüyor. Benim parayla bir işim yok abi. Benim bütün işlerim şeyle, ne söylüyorum? Dolarla para. Ha, dolarla abi.
Dolarla.
Evet, dolarla benim işlerim. 30 lira olmuş şeyi, doların şey neden <laughs> pardon. Doların Türk lirası.
Sen şimdi o 9.000 lirayla neler yapıyorsundur ya? Anlat bakalım neler yapıyorsun o 9.000 lirayla.
Ya şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Hani sen beni yanlış seçtin. Şöyle söyleyeyim.
Ben doğru seçim yaptım abi.
Hani doğru mu seçtin? Peki.
Doğru seçtim abi.
Benim 9000 lira maaşım var ama hani gençlik zamanında <laughs>
Senin konuşmaların önemli değil. Şu karizmayı, şu güzelliği halkımız görsün abi. Ne konuşursan konuş ya sen.
benim hani diyorum ya, benim aşağı yukarı 50 senelik falan bir meslek hayatım var.
Nedir meslek? Neydi yani?
Ben mali müşavirim abi.
Mali müşavirdiniz.
Evet, mali müşavirim.
Evet.
Ama netice itibariyle bilmiyorum. Yani ne söylesem yani.
Ya bu öbür dünyaya inanıyoruz mu inanmıyoruz mu bilmiyorum ama öbür dünyada diyorlar ki bu mali müşavirlerle avukatların işi zor diyorlar.
Mali müşavir olmuşsun, o ne oldu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hakimler.
O adamın adamına değişir abi.
Tabii onlar da devreye giriyor.
Eğer ben mali müşavir olarak o sizin dediğiniz gibi olsaydım şimdi o <laughs>
Adamın. Tabii ki beş parmağın beşi bir değil ama genelleme olarak ya öyle diyorlar meslek itibarıyla.
ya şimdi zamanında hani para kazandık. Ama bugün değil.
Bugün değil.
Bugün değil abi. O zaman da iş yaptık. Hani koşturduk, ettik, gençtik. O zaman para kazandık. Ama bugün Arkadaşlarımız var, görüyoruz, hani meslektaşlarımız var. Onların hiçbiri hayatlarından memnun değil abi.
Çevre öyle yani.
Evet, çevre öyle maalesef.
Çoluk çocuk var mı?
Var abi, iki tane.
Torunlar var.
Torunlar da var.
Peki çocukların durumu nasıl? Hani sen emekli olarak şikayetlerini dile getirdin.
Vallahi benim çocuklarımın durumu orta şekerli.
Çocuklarınızın durumu orta şekerli.
Hani kendilerini, hayatlarını idare ettirebiliyorlar.
Devam ettirebiliyorlar.
Ben de kendi hayatımı devam ettirebiliyorum. Ama ve lakin diyorum ya, yani ben şartlar...
Şartların daha düzelmesi.
Ya bak, gerçek bir şey söyleyeyim mi?
Söyleyin.
Ben kendi hayatımı şu anda ama etrafıma bakıyorum, ben acıyorum yani. Etrafıma acıyorum abi. Yani gerçekten bir şey de yapamadığım için de üzülüyorum.
Şimdi eskilerin şöyle bir sözü var. Zarara kendi rızasıyla girene acınmaz.
He. Valla şimdi o zarara kendi rızasına giren acınmaz. İşte
Hani kendi düşen ağlamaz.
kendi düşen ağlamaz.
Ha, bile bile lades.
He, o ayrı mesele yani ama ben hani yine de hani bilinçsiz olduğu için kişilerimiz, yani etrafı görmediği için, şey duymadığı için, böyle sadece burnunun ucunu gördüğü için, anlatabiliyor muyum? Bu hayata ister
Yani şöyle diyelim, mesela bugünkü ekonomik politikayı eleştirmek için illa muhalif partilerden mi olmak gerekiyor? Halksın sen.
evet.
Veya o partiyi destekleyen bir halk da olabilirsin. Ekonomik politikasını eleştiremez misin?
Yani normal abi bilemiyorum ki, korkuyor.
Yanlış yaptığı zaman. Mesela kur korumalı doğru bir karar mıydı?
Ha, çok doğru, geri tarafta.
Faiz kararları önceki ve bugünkü doğru kararlar mıydı?
Ha,
Yani döviz üzerindeki o şeyler, efendim Merkez Bankası'ndaki olaylar doğru kararlar mıydı? Yani bunları vatandaş eleştirebilir. Kendi parti, kendi oy vereni de eleştirebilir ama eleştirmiyorlar işte.
Ama eleştirmiyorlar abi.
Ama eleştiren var. Az da olsa var.
Abi görmüyoruz ki ya. Sen şimdiye kadar burada bu kadar hani belki kaç kişiye çevirdin, ettin, gördün mü?
Yok.
Heh, gördün mü? Göremezsin abi. Göremezsin.
Neden peki öyle bir tavır takınıyorlar?
Ya Aziz Nesin'in bir şeyi var, hani lafı vardır, %60 hikayesi.
Evet.
Ha işte bizim Türkiye'miz için o %60 da değil abi, %70 olmuştur, belki %80 olmuştur. Yani benim görüşüm.
Ama mahkemeden çıktıktan sonra zaten söylüyor reise yani, diyor ben az söylemişim diyor.
<laughs> Ne diyeyim?
Kendisi de söylüyor yani.
Ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim?
Az söylemişim diyor.
Ne diyeyim abi ya? Başka başka ne diyeyim yani?
Ama dediğimiz zaman şimdi bunu bir hakaret olarak da algılanabiliyor ama Türk halkının, seçmeninin ve Türk halkının IQ seviyesi 90. 89 ne biliyor musunuz? Hı?
Bilmiyorum.
Normal zekanın alt düzeyi.
O ortalamayı da bir kısım insanların sayesinde %90'ı yakalıyoruz. Ben burada bir iki ay önce kitap röportajı yaptım. Halkımız kitap okuyor mu? Kitap okuyan insana rastlamadık.
Gazete okuyana rastladın mı peki?
Gazete okuyan zaten gazete bitti. Bir makale.
Hani insan önce bir gazete okursa kitabı okuyabilir. Yani öyle söyleyeyim yani netice itibariyle.
Şimdi bir geçen bir arkadaşla röportaj yapıyoruz. İngiltere'den gelmiş, Alanya'ya tatile gitmiş, sterlini bozdurmuş. Ondan sonra dedi ki İngiltere'de de kriz var. Kaç defa geldim bu sene Türkiye'ye? 2 defa gelmiş. Bir seferinde de Alanya'ya tatile gitmiş. Dedim ki enflasyon oranları hakkında bir bilgin var mı yani? Türkiye'de enflasyon yüzde kaç? Onu benim bilmeme gerek yok ki diyor. Gerek yok ki diyor fakat ekonominin iyi olduğunu, İngiltere'de de problem olduğunu, Türkiye'de de problem olmasının normal olduğunu söylüyor.
İyi olduğunu söylüyor değil mi?
Ama rakamlarla alakası yok. Ne diyorsunuz?
<laughs> Nereden öğrenmiş o İngiltere'de kötü olduğunu? Kendisi İngiltere'de madem oralar zor geçindiği için mi Türkiye'ye şeye gelebiliyor, tatile gelebiliyor, iki kere gelebiliyor?
Orada da insanlar zor geçiniyormuş. İşte sorduk ona. Dedim ki otel rezervasyonları, uçak biletleri bedava mı size? Sordum. Bizim vatandaşlarımız niye gidemiyor? Abi var, bizim vatandaşlarımızda giden var da yüzdesi kaç?
Yüzde.
Yüzdesi kaç?
2-3 falan vardır herhalde. <laughs> Yüzde 2-3 falan vardır.
Evet.
Ya
Tabii ki gidenler olacak.
geçen gün neydi? Pasaporttan bahsediyorlardı. Pasaport.
Evet.
Türkler ne kadar pasaport hani almışlar. Ya pasaport alanların yani şimdi sayısını bırak yüzdesini olarak çoğu neye gitmiş?
Sayısı.
Ne derler de he?
%10 var mı? %10.
Ya bilemiyorum yani bak şimdi rakam bilemiyorum ama şöyle bir şey yani dinleyebildim öyle söyleyeyim. Pasaportun yüzde bilmem kaçı hani şeye Ümre'ye gitmek, şeye gitmek için almış.
Umre için.
Asıl gezmek için ya da bir şey almadı yüzde yurt dışı gezmek için alanların taş çatlasa %10.
Yurt dışı gezmek için. Yani 8,5 milyon var mıdır? Pasaport alan.
Yani rakam şimdi gerçekten aklımda değil. Yani gerçekten aklımda değil.
Pasaport harçları da zamlandı. Şimdi herhalde pasaport almak da bayağı bir el yakıyor.
Ha. Lüks oldu abi.
Lüks oldu o da yani.
Lüks oldu.
Evet.
Lüks oldu.
Neden bu pasaport harçları bu kadar yükseldi? Sebep ne?
Nasıl olsa almıyorlar. Bir alandan kopartalım diyorlardır.
Yani Türkiye'nin artık gelirleri cezalara ve vergilere mi dayandı? Türkiye'nin gelirleri bunlar mı oldu?
Türkiye'nin gelirleri neler oldu?
Hani de mesela bir yer yaparsın, bir işletme yaparsın.
Türkiye
Mesela yap işlet devret köprü yaparsın. Devletindir. Devlet oradan para kazanır. Hazineye aktarır. Fakat yapılan köprülerden yapılan hesaplamalara göre bırak devlete para girmesi, hani bedava yapıldı.
para çıkıyor be.
Bedava yapıldı anlamında.
Bütçeden para çıkıyor kardeşim.
İşte bütçeden, halkın vergilerinden para çıkıyor.
Evet. Bütçeden para çıkıyor.
O zaman harçların o kadar yükselmesi gayet normal yani.
He, tabii orayı nereden kapatacaklar diyorsun.
Mali müşavir.
Tamam, mali müşavir de nere mezunu?
Sultanahmet Ticaret.
Hangi dönem?
60 60 62 galiba, 62.
Ben de Marmara Üniversitesi mezunuyum da. Biliyorsun orası sonra Marmara Üniversitesi oldu.
Şöyle gelin mi?
He, Marmara Üniversitesi. Ben de orada mezunum. Bizim bir hocamız vardı, siz bilirsiniz. Halil Nadaroğlu. Duydun mu ismini?
Yok, duymadım.
Halil Nadaroğlu kamu maliyesine gelirdi dersimize. Derdi ki, çocuklar derdi, devlet aç kaldığı zaman, zora düştüğü zaman teneffüs ettiğin havanın bile metreküpüne göre vergi alır demişti. Hiç unutmuyorum. Tamam mı? Bizde üretim yok. Sanayi öyle istediğimiz şekilde değil. Hala ihracatımız 254 milyar dolara çıkmış. Onunla övünüyoruz.